Hocam öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tanıdığınız, ilk bu sezon başından beri takip et, izlediğiniz bir takım.
Evet.
E, Düzcespor'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii Düzcespor e, bizim Düzce'nin özellikle lokomotif takımlarından bir tanesi. Biz e, bütün Düzceli hocalar hedef olarak Düzcespor'u benimsemişizdir. Her zaman hedef olarak Düzcespor'u görmüşüzdür. Tabii Allah nasip etti bize. Düzcespor'a e, gerçi bu kaos ortamında Türkiye'nin e, değişik bir kaos ortamı var biliyorsunuz.
Evet.
Malum e, davalardan dolayı. E, bu ortamda takım e, tabii sahipsiz kalmama adına yönetimimizin de bizden isteğiyle geldik. Tabii ki biz bir Düzceli olarak takımın yanında olmamız lazım. E, eksik yedik e, dinlemeden takıma katkı vermemiz lazım. Bildiğiniz gibi takımımızda e, ceza alan çok futbolcular var. E, öbür taraftan e, çift sarı karttan cezalılar var, sakatlar var. Ama tabii bu gençlerin önünü açma yönünde de e, büyük avantaj. Tabii gençler de e, tam takım halinde yukarı çıktılar. Ama tabii onları da böyle birer ikişer birer ikişer takımın içine dahil edip e, onların da bu şansı değerlendirmesi için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki e, büyüklerinden e, aldıkları e, tecrübeyle onlar da saha içinde e, hepsini bir anda koyduğun zaman tabii ki bu sefer takımda e, sıkıntı yaşanır. Ama e, elimizdeki futbolcularla mesela şu anda görüyorsunuz bir hazırlık maçı yapacağız. E, yüzde yetmiş, yüzde seksen e, altyapı futbolcuları var. Futbolcuların e, birkaç tanesini de koruma amaçlı oynatmıyoruz. Çünkü sakatlıkları var biraz. E, çok bizim için önemli olan bu maç değil. Bu maç, bu maçın e, bizim için çok ölçü değil. E, önümüzdeki Fatsa maçına hazırlanıyoruz. O yüzden de futbolcularımızı ona göre e, sahaya çıkartacağız.
Hocam buradan taraftarlarımıza bir şey söylemek ister misiniz?
Valla taraftarların biz içinden geliyoruz. E, hepsini tanıyoruz. Bildiğimiz insanlar e, zaman zaman bizleri istediler. Zaman zaman başka arkadaşlarımızı istediler. E, burada düzenin olmasını istediler. Artık onlara da e, söz düşüyor. Onlar da artık bizim yanımızda olmaları lazım. Zaten her zaman bağımlılar. Yani takıma bağlılar. E, biraz daha bizim için de destek olurlarsa bu zor süreçten hep birlikte.
Bilhassa gençler için onu söyleyebilir miyiz hocam?
Evet. Evet, gençler için de aynı zamanda. E, çünkü biz e, genç futbolcularımız var. Destek olunması lazım. E, bu süreci hep birlikte atlatma, atlatmamız lazım. Çünkü bu futbolcular e, hakikaten e, morale ihtiyaçları var. Geldiğimizde biraz moral motivasyonu düşük gördüm. Biraz onu toparlamaya çalışıyoruz. Şu anda bizi benimsediler ilk gün olmasına rağmen. Çünkü biz de bu işin içinden geldik. E, onların dertlerini biliyoruz. E, yönetim kurulumuz eksiksiz bir şekilde e, maddi anlamda, manevi anlamda kulübün yanında, onu da gördüm. Çünkü bazı kulüplerde şu oluyor. E, gidiyorsun e, biraz e, Kulüp içinde bir sıkıntılar oluyor, şu sıkı, maddi sıkıntılar oluyor ama burada günü gününe paralar da veriliyor. Yani o yönden yönetim kurulumuza teşekkür ediyoruz. Bizler e, taraftarlarımızdan özellikle e, bu zor süreci hep birlikte atlatmak adına iyi bir sinerji oluşturma, yönetim, e, teknik heyet, futbolcular ve taraftarlar dörtlemesiyle sizler basın mensupları zaten her zaman yanımdasınız, yanımızdasınız. Bu süreci atlatmamız lazım. En kötü devre arasına kadar e, ne kadar kârda olursak, ne kadar maç kazanırsak bizim için kâr. Çünkü bazı mevkilerde hakikaten e, eksikler var. O mevkilerde aynı mevkilerdeki arkadaşlar ceza alan arkadaşlar var. Orada biraz zorlanıyoruz ama e, genç futbolcular da bizim futbolcularımız inşallah çıkacaklar, aslanlar gibi mücadele edecekler. Biz mücadele edeceğiz. Onun sözünü veriyoruz. Mücadele ettikten sonra Allah da bize neyi gösterecek onu göreceğiz.
Hocam hep hedef olan takımları çalıştırdınız.
Sağ olun.
Hep hedef, hedefe odaklandınız.
Evet.
Ee, bu son bahis olayından sonra her şey her şey karıştı.
Evet. Evet.
Ee, Düzcespor'un e, hedefi ne olacak siz?
Biz Düzcespor her zaman yukarıları hedefler. Ee, tabii ki bahis olayı sadece bizlik değil. Yani bize biraz daha fazla vurdu ama her takımla ilgili. Ee, biz e, hedefimiz tabii ki e, şampiyonluk. İlk önce e, birinci bitirmek. Birinci bitiremiyorsak da e, playoff potasından ayrılmamak hedefimiz.
Hocam sakatların durumu nedir? Bir hafta kaldı.
Şimdi ben dün geldim. Ee, bir kaptan Abdurrahman'ın bir dişinde bir operasyon var. Ee, dikişli olduğu için bugün biraz riske etmek istemedim. Kendi çok isterse e, işte biraz kollayarak belki ikinci yarı ama pek de istemiyorum. Yani e, bir pozisyon olur. Gelir bir şey olur. E, dikiş patlar. Bir de haftayı kaybederiz. Zaten o mevkide çok boşluğumuz var. Bir de Kürşat'ta hafif arka delesinde e, gerginlik var. Onu da koruma amaçlı oynatmıyoruz. Çünkü bizim maç önemli bizim için.
Evet.
Biraz gençlerden ağırlıklı bir kadro bugün.
İsa'nın durumu nedir hocam?
İsa'nın e, durumu tabii iki doktor ayrı ayrı rapor vermiş.
Bu,
E, şimdi netleştiremedik daha ama tabii birisi işte çapraz gidik diyor, bir tanesi yırtılma var diyor.
sezonu kapat kapat.
İşte bu hafta e, ödemler tamamen atlatılınca netlik kazanacak. Onu da e, sağlık ekibimizden net bilgiyi alırız.
Hocam geçmiş dönemlerde Düzcespor'u çalıştıran Düzceli teknik adamlar bazı sıkıntılar yaşadı. Özellikle kendi arkadaşlar arasında.
Hı. Evet.
Düzceli teknik adamlara ne söylemek istersiniz?
Vallahi kendi aralarında sıkıntı derken onu tam net bilemiyorum da yani burada tabii ki bir e, yarış var. Yani hocalar arasında yarış var ama biz buraya duruşumuzla e, bundan önceki e, insanlar zaten bilirler bizi. Yani biz kimsenin arkasından dedikodu yapmadan e, arkadaşlarımızın her zaman yanında olduk. Gelen arkadaşlarımızın gerçekten yanında olduk.
E, onlar da bizim yanımızda oluyorlar, arıyorlar, soruyorlar, tebrik ediyorlar. Tabii ki zor süreç ama hep birlikte atlatacağız inşallah. Yani e, o tabii gençlerle uyum içerisinde çalışma bizim hedefimiz. Siz dediniz daha önce hep hedefli takımlar çalıştırdınız. Aslında biz çok hedefli takımlar çalıştırmadık. Hedefe biz kendimizi getirdik.
E- evet, hedefe getirdiniz. Evet.
Evet, yani biz hep böyle yani kadrolu, bütçeli takımlar kurduk ama bir şekilde hedefe gittik. Tabii ki burada dezavantajımız şu: biz sezonun içinde takımı alıyoruz. Ee, bir de böyle bir kaotik bir ortamda takımı alıyoruz. Ama tabii biz e, buna sığınmayacağız. Elimizden geldiğince bizim camiamız burası, bizim takımımız. Bu takımı en üst seviyelere çıkarmak için canla başla mücadele edeceğiz. Futbolcularımı da onu e, empoze edeceğim. Zaten ediyorum da ilk günden. O futbolcular da onu alacaklar. Tabii bugünkü maçın çok önemi yok. Bu bizim için sadece antrenman, futbolcuları tanıma adına. E, gençlerimize biraz moral motivasyon vermemiz lazım. Özellikle e, taraftarlarımızdan da onu bekliyorum. Artık hani biraz çatlak sesler değil de çocukları alkışlarla biraz toparlayalım. Bu süreci hep birlikte atlatalım.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Sağ